Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Klan Savaşı hesabındayız sevgili dostlar. Biliyorsunuz ki bu hesabı klan savaşları için kasıyoruz. Uzun zamandır da bu hesaptan video gelmiyordu. Çünkü biliyorsunuz köy binası 15 muhabbeti baya bir uzun sürdü sevgili dostlar. Önce güncelleme haberleri, sonra etkinlikler, köy binası 15'in gelişi derken bayağıdır video gelmiyordu bu hesaptan. Şimdi bugün köy binası 11'e geçmeye hazırım ama geçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu videoyu çekmemdeki en temel sebep klan arıyorum. Evet, yanlış duymadınız, klan arıyorum. Ama aradığım klanın da bir kriteri var sevgili dostlar. Çünkü bu hesaba uygun bir klan lazım bize. Şimdi şu sol tarafı da yazarım sevgili dostlar. Birinci madde, klan kesinlikle klan savaşlarına aktif bir şekilde katılıyor olması gerekiyor sevgili dostlar. Klan aktif olmak zorunda değil. Yeter ki klan savaşlarını eksiksiz bir şekilde yapsın. Benim için yeterli olan budur. Çünkü video çekeceğim zaman klandaki 15-20 kişi var mesela savaşa girilmiş. 5 kişi sadece savaş yapmış, olmaz öyle. Hani klan aktif bir şekilde klan savaşlarına katılsın. Ortalama 20-25 kişilik klan savaşı başlatsın ve en önemlisi köy binası 9, 10 ve 11'lerin olduğu bir klan arıyorum arkadaşlar. Eğer lige kadar da öyle bir klan bulursan sevgili dostlar, zaten en aşağıda klan savaşı ligleri yazıyor. 6 gün 18 saat sonra lig başlayacak. Lig videoları da çekeceğim bu düşük hesaptan. Ve o zamana kadar da belediye büyük ihtimal haftaya kadar tüm eksiklerimizi tamamlayacağız. Çünkü bugün son rutuşlarımı yapacağım. Belediye binası 11'e artık geçebileceğiz. Geçemeyeceğiz. Hop, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abicim bu arada bomba kulesini dikmemişiz, bunu dikelim. Ha bu arada bana nereden ulaşabilirsiniz? Gerek bu videonun altındaki yorumlar kısmına klan etiketinizi koyup arkadaşlar, çünkü ben bakacağım, ya da gerek Instagram'dan gerek de Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Artık bir şekilde bana ulaşın abi, seni klanımıza bekliyoruz diye. Bu arada sesim hala kendine tam gelmedi sevgili dostlar. Çok yüksek desibellere çıkamıyorum. Şuradan bombacı kulesini, bomba kulesine bir dikelim. Güzel. Şimdi bakalım kaç gün istiyor abicim. 2 gün mü? Benim niye aklımda bir hafta kalmış? Abi 2 gün çok kısa bir süre. Bir dakika dur. Neyse, her türlü biz lige yetişiriz sevgili dostlar. Şimdi şuradan bir ıvır zıvırlarımız var. 20.000 kare iksir, bir bunu alalım. Ne kadarımız oldu? 122.000. Abicim bizim tam 3000 kare iksire ihtiyacımız var. Evet. Şimdi 3000 kare iksire zaten kral kraliçeyi aynı anda yatıracağız. Bir de sevgili dostlar, ben bu süre zarfında boş durmadım. Şöyle göstereyim hatta. Şunu bir tasarımı düzenle deyip şunu da bir yere sıkıştırayım arkadaşlar. Şöyle kaydet diyelim, etkin olarak ayarla. Bu süre zarfında ben zaten hava savunmalarımızı çoktan fullemiştik. İlk sayılarından bir tanesini daha bastım arkadaşlar. Hatta iki tanesini bastım 3. seviye. Diğeri nerede? Kaçağı bulamıyorum. Kaçak nerede? Aha da şuradaymış. <laughs> Burada direkt arkadaşlar kaya var diye buraya koymuşum. İki tane ilk sayı bastım. Zaten cehennem kulelerini arkadaşlar bastık. Cehennem kuleleri de 3. seviye görüyorsunuz. Hani ağır savunmaların birçoğunu bastım. Onun dışında buradaki büyücü kulelerine baya bir level atlattırdık. Yavaştan savunma da basmaya başlayacağız. Ben şuradan bir kralı yatıracağım sevgili dostlar. Öncelik kral. Bir de kitap var ya. Kitabı da en sona saklıyorum sevgili dostlar. Hatta belki kitabı belediye binası 11'deki koruyucuya bile saklayabilirim. Hatta belediye binası 11'e geçtikten sonra altın bilet bile alabilirim bu hesaba sevgili dostlar. Aa, benim hiç kasmama gerek yokmuş. Agalar burada varmış zaten.
Aga gel seni de yatıralım. Güzel kasmamıza gerek kalmadı. Şimdi laboratuvarda açacağım. Laboratuvarda özellikle şuradan sevgili dostlar yıldırım büyüsünü açmak istiyorum. Çünkü kullandığım bir büyü olacak köy binası 11'de de. O yüzden açıyorum çünkü belki cadı spam'a da geçebilirim. Çünkü cadı gerçekten çok güçlendi arkadaşlar. Her şeyin kitabı var. Onu da ayrı bir yere saklıyorum. O yüzden laboratuvarda aradan çıkardım. Hatta şuradan 1, 2, 3, 4. Aga <laughs> 2 günü kaldı lan bunun. 2 gün sonra bu da bitiyor. Tamam, olmazsa ne basabiliriz 2 gün sonra? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Cadıyı da basabiliriz aslında. 4 gün süre istiyor. Bu arada arkadaşlar belki bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarımız vardır. Klan Savaşı hesabının mantığını ufak bir özet geçeceğim. Klan Savaşı hesabında hero'lar max tutulur. En yüksek seviyede, hatta fullenir sevgili dostlar. Ağır savunmalar basılır. Buradaki ağır olmayan, yani özellikle top, havan, okçu kulesi savunmalar düşük tutulur sevgili dostlar. Duvarlar düşük tutulur. Laboratuvarda da kullanılan askerler. Ben mesela neleri kullanıyorum? Burada hava saldırısı yaptığım için ejder balonu fulllemişim. Belki kraliçe yürütürüm diye şifacıyı fulllemişim. Burada kral kraliçe fulleniyor ya mesela, hani hero'larımızı fulllediğimiz için. Barbarı da okçu da bastım arkadaşlar. Diğerlerini mesela daha basmadım. Onları da zaman tanırsam yavaş yavaş basılır. Yani laboratuvarda da kullanılan askerleri fullliyorsunuz. Klan savaşına gidiyorsunuz. Klan savaşında rakibiniz sırf şuradaki havanın, topun, okçunun, büyücü kulesinin düşüklüğü yüzünden rakibiniz sizden düşük geliyor ve siz rakibinizi çok kolay bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. Rakip sizi üçleyemiyor. Mesela ben köy binası 10'um, rakibim köy binası 9 gelecek arkadaşlar. Anladınız değil mi mantığı? Bu şekilde klan savaşlarında inanılmaz iş yapıyor. Özellikle liglerde oyunun kaderini değiştiriyor arkadaşlar. Mantığı anladınız. İki tane de burada arkadaşlar inşaatçım boşta. Bomba kulesini diktik zaten sevgili dostlar. Onu dikmeden zaten belediye binasına basamıyorduk. Burada kara büyü fabrikası var. Açılacak asker iskelet büyüsü kalsın aga. Kullanmadığımız için zaman ayırmayacağım oraya. Onun dışında birazcık savunma basmak istiyorum. X sayını tekrardan basabilirim, fullleyebilirim. Ama X sayını bir tık düşük tutmak istiyorum arkadaşlar. Cehennem kuleleri çünkü full. Eğer ben X sayılarını da basarsam rakibin belediye binası 10 gelme ihtimalini arttırmış olacağım. Büyücü kulesi var. Gizli Tesla var. Gizli Tesla'larım neredeyse birinci seviye arkadaşlar. Hiç basmadım. Onlar da aslında inanılmaz bir hasar veriyor ama ben büyücü kulesini basmak istiyorum nedense. Çünkü büyücü kuleleri arkadaşlar yani çok sizi böyle ileriye taşıyacak savunma binaları değil. Hani fullense bile belediye binası 10 rakip çıkartmaz size. O yüzden bir tane bundan basmak istiyorum arkadaşlar. Zaten bir günlük süresi var. Şurayı da gelmişken şuradan bir toplu uzun basacağım. Yaklaşık altında 1 milyon altında şuraya yatırıyorum en azından. Şunları bir toplu bir şekilde basmış olacağız sevgili dostlar. Şöyle gel aga. Seni bir çıkartayım çünkü uzunlamasına toplu basalım. Şunların hepsini 9. seviye yapacağım arkadaşlar. Çünkü belediye binası 11'e geçeceğiz ya. Artık 9. seviye duvarlar idealdir. Şöyle tek tek şunları da basalım. Altınlarımızı da harcamış olduk. Yani klan savaşı hesabı güzeldir. Çünkü çok rahat kasılır. Hero'lar basıyorsunuz. Laboratuvarda kullandığınız askerleri basıyorsunuz. Klan savaşına koyuyorsunuz. Tertemiz tüm rakipleri üçlüyorsunuz. Özellikle belediye binası 8, 9, 10, 11 bu gibi klanınız varsa mutlaka beni davet edin. Seve seve gelirim. Çünkü videolar çekeceğim o klanda. Şöyle şunları da bir basalım. Eksiklerimizi tamamladık. Gayet güzel. Altında sömürdüm sevgili dostlar. Abo keşke iksirle bassaydık. Ben niye iksirle basmadım? Yeter mi? Yetermiş. Of abi korktum ya.
Vallahi korktum. Gerçi burada da birazcık iksirimiz var. Aslında iksirimizin hepsini şöyle toplu bassam ne kadar ister? Oha, o kadar çok istiyor ki sayı vermedi bize. Bu arada sevgili dostlar, biz laboratuvar araştırma iksiri bastık ya. Bu görevi bitirip direkt laboratuvarı bitirebilirim bugün ya. Bence mantıklı. Zaten ordumuz hazır. Yedek ordu hazır. Yedek ordu da hazır. Hızlı bir şekilde şu iki tane görevi de bitireyim sevgili dostlar. Bu arada bende şöyle bir avantaj daha var. Hani bu hesabın avantajı şu. Genelde bana uygun rakip çıkardığı için mesela bak bu da bir klan savaşı hesabı diyebilirim. Yani ölü bir köy arkadaşlar. Çok ölü bir köy. Mesela bu tarz ölü köyler çok çıkıp benim ganimet problemimi ortadan çıkartıyor. Düşünsenize ganimet probleminiz yok. Bir saatte de yarım saatte arkadaşlar depolarınızı fullleyebiliyorsunuz. Şekil A'da göründüğü gibi. Şuradan bir kare iksire yönelik saldırımızı yapalım arkadaşlar bu arada. Buradan belediye binasını alır. Hızlı bir şekilde saldırımızı bitirmiş oluruz. Şimdi şu yukarıdan bırak aga tomruk atarı direkt şuraya bir açmak istiyorum. İki tane de zaten bırakacağım. Bir tane kraliçeyi göndereyim. Kraliçeyi indirir hayalet. Kral da var burada. Altına ihtiyacım yok yani böyle bir iki tane bıraksam ganimeti zaten sömürürüz sevgili dostlar. Şöyle 1, 2 güzel. Kral kraliçeyi yatırdık diye arkadaşlar birazcık dikkatli saldırmam gerekiyor. Tomruk atarı iyice bir içeri soktuktan sonra bir öfke büyüsünden şahlandıralım. Şöyle 1, 2 gayet güzel. Şuradan bir öfke büyüsü güzel olacaktır. Normalde şu an Giga Tesla'sı falan olsaydı, yani belediye binası 12 olsaydı buradaki dev bombacılar mı diyeyim artık, dev iskeletler belediye binasına da gidecekti. O yüzden şu an gitmeyeceği için ben bir tane hayalet bıraktım sevgili dostlar. O hayalet hızlı bir şekilde orayı alacak. Hadi lan. Hayalet hadi. Ana sattı lan beni. Şöyle bir tane daha bırak. Tamamdır. Klan kalesi çıktı. Önemli değil sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde orayı da alacağız. Bu arada 1000 küsür kare iksir var. O da büyük ihtimalle klan kalesi ve belediye binasındadır. Aga klan kalesine gelir misiniz acaba? Gelmezseniz vallahi küserim. Neyse ben bırakırım. Problem değil, problem değil. Ben bir tane hayalet bırakırsam oraya giderler diye düşünüyorum. Şöyle. Gider misiniz? Yok gitmezler. Tamam sen git hadi. Hadi. Havan var. Başka bir şey çıkmıyor değil mi? Süpersin. 1, 2, 3. Güzel. Zaten aldık tüm kara iksiri de. Çıkışımı verebilirim sevgili dostlar. %70'de yıkım oranı verdiğimiz için bonusun %100'ünü alacağız da bonus 4800. Alıştım ya sürekli Usta Lig, Şampiyon Lig'deki bonuslara 100 bin lira, 200 bin lira. Az geliyor tabi. Abi cennet, cennet. Şuradan 5 tane bırakacağım. 1, 2, 2 tanesi buraya alır. 3, 4, 5. Çünkü 5 tane hayalet, 2 tane de bombacı kullan diyor. Şimdi tamamdır, görevi bitirdik bu arada. Kara iksiri de alalım, çıkışımızı verebiliriz. Bu arada altın gayet güzel. Altından pek bir işimiz yok zaten sevgili dostlar. Büyücüyü basabilecek kadar zaten benim altınım mevcut. Şuradan çıkışımı verebilirim. Bir görevi daha bitirdik değil mi? Bu arada mücadele de bitti. Aynen 11'e 12. Dev bomba görevi bir tık daha önden gidiyor, onu fark ettim. Agalar şu an ana köyde yapabileceğim görev yok. Şaka gibi ya. 1500'lük görev var da o birazcık beni aşabilir. Onu diğer hesabıma saklıyorum. Onu diğer hesaptan yapabilirim. Bu arada şuradan 4 yazıyor. 1, 2, Aga bir tane daha görev var mı? Bir tane daha varmış. Süper. 3. Başka 4. Dördüncü görevi de yaptık arkadaşlar. Gayet iyi. Bu arada güzel elmaslar kazandık. Evet sevgili dostlar, bir örnek daha. Direkt bu köye saldıracağız. Bir tane sadece hayalet bırakmam ben direkt burayı alırız diye düşünüyorum. Tesla'lar çıktı. Problem değil. Şimdi 1, 2. Zaten iki tane her türlü dev bombacı bırakacağım. Yani dev iskelet bırakacağım. Şu noktayı da bir tane bırakayım. Kara iksiri alalım. Şu noktada bir tane bırakacağım ve şu noktayı da bir tane bırakmam takdirinde tamamdır. Bitti bu köy. Benim için bitmiştir. Ganimet almama gerek yok. Çünkü ganimetle işim yok sevgili dostlar. Ama bu arada kaç tane hayalet bıraktım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bırakmışım. Gayet iyi. Çıkışımı verebilir miyim? Çıkışımı da verebilirim sevgili dostlar. Çıkışımızı verelim. 6 tane hayalet bırakmışız. Gayet güzel kara iksirimize kastık. Bu arada ölü köyler had safhada bu arada. Harbiden yeter artık, ölü köy istemiyorum. Bana canlı diri diri bir köy ver. Aa bak burayı da alabiliriz ya. İçeride boşluklar var. Bir içeri. Aga yanlış yer. Yanlış yer. Bir tane daha gönder. Zaten 5 tane her türlü hayalet kullanacağız. Bir tane daha yolla. Alırsınız, 2 tane hayalet orayı alır. Şöyle bir tane de şuraya yollayacağım. Oradaki hava savunması indikten sonra zaten hemen hızlı bir şekilde kralın olduğu yere, kara iksirin olduğu yere gidecekler. Gayet iyi, güzel topu da indirdi. Abicim süpersiniz. Belediyeyi alırsınız sonra. 1, 2. Elimde bir tane daha var, kullanayım. Bir tane daha var, kullanayım. Kaç tane kullandım? 5 taneyi geçmiştir herhalde ya. Evet, 7 tane kullandım çünkü saymıyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar, şöyle kıytırık bir köye saldıracağım diye ne köyler geçtim bir bilseniz var ya. Gece uyuyamazsınız ha, harbiden söylüyorum, milyonlar milyonlar. Neyse, şimdi buna dalmamdaki en temel sebep hayaletlerim sayısının az olması. Çünkü yaklaşık 5 tane hayalet kullanıp bu köyü yıldızını almak istiyorum. Tamam, buradan da bomba çıkacak diye tahmin etmiştim. Şöyle bir tane daha bırak. Şöyle bir tane daha bırakacağım. Bir tane daha bırakacağım ve 2, 4, 5. Tamam. Şöyle belediye alsın. 2 tane bombacı. Bitti bu iş. Hemen hızlı bir şekilde bombacılarımdan bıraktım ya. Bombacı görevi bitti sevgili dostlar. Bizim asıl önemli olan hayalet görevi. Bu hayalet görevini bitirelim. Let's go. Sevgili dostlar, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Tam da şöyle belediye binası yakın bir köye dalacağım. Şöyle tomruk atarı açacağım abicim. Şuradan iki tane şöyle yolla, iki tane buraya yolla, iki tane buraya yolla. Zaten 6 tane yollamış olduk. Şimdi klan kalesinden askerler vesaire çıkacak. Bir de hayaletle birlikte sevgili dostlar bir öfke büyüsüyle belediye alacağız ve işimiz kafamız rahat olacak diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. <laughs> Planlar da planlar, hep plan yapıyoruz. Allah, yaylı tuzağa takıldı. Bir tane daha gönder. Şöyle iki tane de yollayalım artık. Bombacı kullanmak istemiyorum. Etkinlik bitti. Bombacıdan kurtulmak istiyorum. Çünkü gereksiz yer kaplıyor abicim. Hasarı da düşük. Yani öyle bir şey. Çıkış yapabilir miyim? Teşekkürler. 2000 de kara iksir almışız ha. Güzel. Bak etkinlik tamamlandı. 2 araştırma iksiri geldi laboratuvarda. Bir tane daha yapıştırırsam 4 gün 42, 4 gün 4 saat arkadaşlar. 4,5 günlük bir süremiz daha mevcut. Bir tane daha basıyorum. Tamamdır. Yani 5 saatin sonunda sevgili dostlar bu yıldırımın bitecek. Yıldırımın dışına ne basayım? Yorumlar kısmına yazın, onu basacağım. 5 saat süreniz var. Bu videoyu tabii ne zaman izliyorsunuz onu da bilmiyorum ama 5 saat süreniz var. Şuradan gelip abicim büyücüyü de yapıştırıyorum. Büyücüyü de en azından 6. seviye atmış olduk. Sonra diğer ikisine basacağım arkadaşlar. Güzel güzel kasıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.